Herkesin beğeneceği lezzetli yeşil mercimek çorbası tarifi. Ee, ben bir su bardağıyla yapacağım yeşil mercimek çorbasını. İlk önce yeşil mercimeklerimizin kara suyunu çıkartalım. Acı olan tadı da gitsin. Tenceremize suyumuzu ekleyelim. İçine de bir su bardağı yeşil mercimeğimizi ekleyelim. Ve yeşil mercimeklerimiz birazcık kaynasın. Kaynadıkça siyah kara suyunu da suya bırakmış olur. Ve kara suyunu çıkardığımız yeşil mercimeği şimdi çorbasını yapmaya başlayabiliriz. Şimdi birazcık sıvı yağ, zeytinyağı fark etmez ekliyoruz. İçine çok küçük doğray- doğrayıp soğanlarımızı atıyoruz. Çok küçük doğrayalım ki soğanlarımızı yeşil mercimeğin içinde büyük büyük durmasınlar. Çünkü blenderdan geçirmeyeceğiz. Benim şu an yaptığım bile büyük sayılır. Ve iyice kavuruyoruz. İsteyenler soğan kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı salça da ekleyebilirler. Ve iyice kavrulduktan sonra yeşil mercimeklerimizi içine ekleyip biraz daha kavuruyoruz.
Ve şimdi suyumuzu ekleyebiliriz. Şimdi kırk dakika, bir saat kadar pişirelim. Çok kısık ateşte pişirmemize gerek yok. Böyle kaynaya kaynaya pişsin. Kaynarken tuzumuzu ekliyoruz. Ben biraz da pul biber atacağım. Siz karabiber falan da ekleyebilirsiniz. Ama karabiberi az ekleyin, yoksa acı olur. Böyle çok çay kaşığının ucu kadar ya da yarım çay kaşığı kadar karabiber de ekleyebilirsiniz. Evet, çorbam hazır sayılır. Benim biraz suyum azaldığı için ben üzerine biraz daha sıcak su ekledim. Şöyle birazcık daha kaynayınca kapatacağım. Yani tam kaynayıp pişip pişmediğini anlayabilmek için bir kaşıkla tadına bakabilirsiniz. Hem bu şekilde emin olmuş oluruz. Evet, yeşil mercimek çorbamız hazır. Dediğim gibi siz bir yemek kaşığı salça da ekleyebilirsiniz yaparken. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Herkese iyi günler.